Arkadaşlar merhaba, hoş geldiniz. Dördüncü videoyu çekiyoruz güncel bilgilerden. Ee, başlayalım. Usturlap adı verilen bir aletle güneş ve ay tutulmalarını hesap etmiş, astronomiyle uğraşan ilk bilim insanı kimdir? Arkadaşlar tam Ö S Y M tar-, Ö S Y M tarzı bir soru. Fezari'dir arkadaşlar. Dikkat edin. Fezari. Usturlap adlı eser Fezari. Usturlap'la Usturlap adlı e, aleti o kullanıyormuş. iki bin yirmi yılında helikopter kazasında yaşamını yitiren N B A oyuncusu Kobe Bryant'ın lakabı nedir? Black Mamba. Bu da çıkabilir arkadaşlar. iki bin yirmi yılında hangi ülkede toplu taşımanın bedava olacağı açıklanmıştır? Lüksemburg. Avrupa Spor Kentleri Federasyonu tarafından iki bin yirmi Avrupa Spor Kenti ilan edilen şehrimiz hangisidir? Tekirdağ Çorlu. Çorlu olarak da so- sorabilirler. Dikkat edelim. Uzaya insan gönderen ilk özel şirket ismi nedir? SpaceX X. Elon Musk'ın. Polis memuru tarafından öldürülmesi Amerika'da kaos ortamı oluşmasına neden olan kişi kimdir? Hala olaylar sürüyor arkadaşlar. George Floyd. F klavyenin mucidi kimdir? İhsan Sıtkı Yener. İlk yerli solunum cihazı olan Sahra ilk defa hangi ülkeye ihraç edilmiştir? Litvanya'ya ihraç edilmiştir arkadaşlar. İlk yerli solunum cihazımız Sahra'dır arkadaşlar. Onu da bilelim. Litvanya'ya ihraç etmişiz. Türkiye'de ilk insansız robot fabrikası hangi ilimizde açılmıştır? Konya'da açılmıştır arkadaşlar. Türkiye'nin ilk, ilk bisiklet yarış, yarış pisti nerede açılmıştır arkadaşlar? O da Konya'da açılmış arkadaşlar. Şu iki soru da cevabı Konya. İlk insansız robot fabrikası, ilk bisiklet yarışı, yarışı pisti Konya arkadaşlar. Türkiye'de turizme açılan ilk mağara hangisidir? İnsuyu ma- mağarası arkadaşlar. iki bin yirmi yılında İran riyal olan para birimine, birimini ne olarak değiştirmiştir? Tümen olarak değiştirmiştir arkadaşlar. Riyal tümen olarak değiştirilmiştir. Cüzzam hastalığının sebep ve sonuçlarını açıklayan ilk Müslüman bilim adamı aşağıdakilerden hangisidir?
İbn Cessar'dır arkadaşlar. Cüzzam hastalığının sebep ve sonuçlarını açıklayan ilk Müslüman bilim adamı İbn Cessar. Ulusların Zenginliği adlı eserin sahibi ve ilk iktiza ve iktisadın babası olarak bilinen ünlü iktisatçı kimdir? Adam Smith. Yer çekimin varlığını Newton'dan önce söylediği bilinen ünlü Türk İslam bilgini kimdir arkadaşlar? Biruni. Dinlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Yarın altıncı videomuz oluyor. Burada yanlış yazılmış. altıncı videomuzda görüşmek üzere.